Evet, kazanım testinin ilk sorusuyla başlıyoruz. Buna göre A'nın C oranı hangisidir? A bölü B'yi bana yedi bölü üç vermiş. B bölü C'yi bana altı bölü beş vermiş. Buradaki if- ifadede iki tarafta B olduğu için bir tarafta B'nin oranı üç, bir tarafta B'nin oranı altı. Biz konu anlatımında ne demiştik sorularda, örnek sorularda? Ortak ifadenin oran kısmı eşit olması lazım. O yüzden üçü iki ile çarpayım ki ikinci ifadedeki oran kısmına eşit olsun B. Çarparsam A bölü B kısmı buradan on dört bölü altı geldi. O yüzden ne diyorum? A'ya on dört K, B'ye altı K, C'ye de beş K diyebiliyorum. Buradan ifademi oranlarsam A bölü C soruyor bana. A bölü C yazdım. A'ya ben on dört K demiştim. C'ye de beş K dediğim için K'lar gider. A bölü C oranım on dört bölü beş olarak D şıkkı çıkacaktır. İkinci örneğimizdeyiz. Olduğuna göre Y bölü Z artı X ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. X, Y ve Z gerçel sayılar için iki x bölü beş eşittir. Y artı dört bölü altı eşittir. Z eksi on iki bölü iki dörde eşit. O orantı sabiti dörde eşit. Buradan iki x bölü beş dört ise içler dışlar çarpımından iki x eşittir dört çarpı beşten yirmi. Sağ ve solu ikiye bölersem x değerim buradan on olarak çıkacaktır. Y artı dört bölü altı eşittir dört ise içler dışlar çarpımından Y artı dört eşittir yirmi dört oldu. Artı dördü karşıya atarsam eksi geçeceği için Y değerim yirmi dört eksi dörtten yirmiye eşit olacaktır. Z'ye baktığım zaman Z eksi on iki bölü iki dörde eşitse içler dışlar çarpımı yaparsam Z eksi on iki dört çarpı ikiden sekiz oldu. Eksi on iki karşıya atarsam eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçeceği için Z değerim sekiz artı on ikiden yirmi olarak çıktı. Ben bu ifadeleri istenilen formda yerine koyayım. Y kaçtı? yirmi. Z kaçtı? yirmi artı on. yirmi bölü yirmi bir geldi. bir artı ondan sonucum benim on bir olarak A şıkkı çıktı. Evet, üçüncü örneğimizdeyiz. Buna göre B sayısı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bana orantı sabitinin altı vermiş. Burada x bölü y, a bölü b ve m bölü n'yi vermiş. Daha sonra x eksi dört a artı iki m eşittir doksan altı vermiş. Yani a, kısmı, a bölü b kısmını eksi dört ile çarpayım. M bölü n kısmını iki ile çarp. Benim kuralım neydi? Pay kısmındaki bu değerleri toplamı ve farkı, payda kısmındaki bu değerlerin toplamını ve farkın oranı yine orantı sabitini verecektir. Bana soruda zaten ne demiş? Pay kısmının toplamı ve farkını doksan altı vermiş. doksan altı kaça versem altı çıkar diyorum. Ben buradan y artı iki n eksi dört b kısmını on altı buluyorum. Daha sonra y artı iki n'yi bana yirmi dört olarak soruda vermiş zaten. yirmi dört eksi dört b eşittir on altı oldu. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem oluşturdum şu anda. Eksi dört b'ye karşı on altıyı buraya attım. İşaret değiştirdi. yirmi dört eksi on altı eşittir dört b olduğu için sekiz eşittir dört b oldu. B değerim de buradan iki olarak E şıkkı çıkmıştır.
Dördüncü örneğimizdeyiz. Bize buna göre y artı sekiz z bölü iki x ifadesi eşiti hangisidir demiş. Yukarıdaki verilen orantılarda içler dışlar çarpımı yapacağım. Y'yi karşıya attım. dört x artı y eşittir üç y eşit oldu. Bu y'yi karşıya atarsam eksi olarak diğer tarafa geçeceği için dört x eşittir üç y eksi y'den iki y'ye eşit oldu. iki ile sadeleştirdiğim zaman ikiye böldüğüm için iki x de buradan y'ye eşit oldu. Aşağı kısma baktım. Y'yi karşıya attım yine. beş y eşittir y eksi sekiz z oldu. Y'yi karşıya atarsam dört y eşittir eksi sekiz z oldu. İfadenin iki tarafı da dörde bölündüğü için dörde böldüm. Y değerim buradan eksi iki z oldu. Verilen iki orantıda da oranda da y kısımlarının katsayısı bir olduğu için iki x eşittir y eşittir eksi iki z oldu. Buradan da diyorum ki x'e k dersem iki k oldu. Y buradan iki k eşit oldu. Eksi iki çarpı z de iki k eşit olduğu için z'ye de buradan eksi k demek zorundayım. Bu ifadeleri burada yerine koyayım. Y yerine iki k dedim. Artı. Z yerine eksi k dediğim için eksi k çarpı sekiz oldu. X yerine de k dediğim için iki çarpı k oldu. Düzenleme yaparsam burada iki k eksi sekiz k bölü iki k oldu. iki k'dan sekiz k çıkartırsam eksi altı k bölü iki k'dan cevabım da eksi üç olarak B şıkkı çıkacaktır. Beşinci örneğimizdeyiz. Buna göre C eksi B bölü A ifadesinin sonucu hangisidir demiş. A, B ve C tam sayı olmak üzere A, B ve C sayıları sırasıyla iki, yedi ve dokuz ile orantılıdır. Buna göre bir bağıntı vermiş. beş A artı üç B eksi iki C otuz dokuza eşit olmuş. Ben A'nın iki ile orantılı olduğunu bildiğim için A yerine iki K yazabiliyorum. B'nin yedi ile orantılı olduğunu bildiğim için B yerine yedi K yazabiliyorum. C yerine de dokuz K yazabiliyorum. Ben bu bildiğim bildiklerimi bağıntıda yerine koymak zorundayım. beş çarpı iki K artı üç çarpı yedi K eksi iki çarpı dokuz K otuz dokuza eşit oldu. Buradan bakarsam ne olacak? on K artı yirmi bir K eksi on sekiz K otuz dokuz oldu. Topladım. otuz bir K eksi on sekiz K'dan on üç çarpı K otuz dokuz ise eşitliğin her iki tarafını da on üçe bölebiliyorum. Böldüğüm zaman K değerim buradan üç olarak çıktı. K değerim üç ise A buradan altı geldi. yedi çarpı üçten B yirmi bir geldi. dokuz çarpı üçten yirmi yedi geldi. Bunları burada yerine koydum. C yerine yirmi yedi yazdım. B yerine yirmi bir yazdım. A yerine altı yazdım. altı bölü altıdan sonucum benim C şıkkı bir çıktı. Altıncı örneğimizdeyiz. Aynı oranlarda yazılmış dört yüz sayfalık bir soru bankasında oran orantı bölümü kaç sayfadır? yüz altmış sayfalık bir soru bankasında oran orantı bölümünde on altı sayfa verilmiş. Şimdi diyorum ki yüz altmış sayfada on altı sayfa oran orantı varsa dört yüz sayfada ne kadar olur diyorum. Aynı oranda yazıldığı için sayfa sayım arttığı için oran orantı sayfası artmak zorunda. Burada doğru orantı var. D O olarak yazdık.
Çarpı olarak çarptığım zaman sonuçlar birbirine eşit olmak zorunda. yüz altmış çarpı soru işareti on altı çarpı dört yüz eşit oldu. Buradan diyorum ki yüz altmış on altıya böldüm on kaldı. on altıyı on altıya böldüm bir kaldı. ona bölersem de kırk sayfa oran orantı kısmını ayırmak zorunda olduğunu bulabiliyorum. Evet, yedinci sorumuzdayız. Yukarıda verilen grafiğe göre A ve B sayıları için B bölü sekiz A ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada iki tarafta da arttığı için doğru orantı var zaten. Diyorum ki altıya kırk sekiz ise A'ya on altıymış. Buradan bir oran orantı bakacağım. Burada oran orantıya bakarken diyorum ki bu taraf azaldığı için bu taraf da azaldı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. altı çarpı on altı eşittir A çarpı kırk sekiz oldu. kırk sekiz on altı sadeleştirirsem üç kaldı. üç de altı sadeleştirdim. A buradan iki çıktı. A'yı iki buldum. Şimdi B'ye geleyim. yirmi iken B oluyormuş. altı iken kırk sekiz oluyormuş. Burası azaldığı için burası azalacak. Yine doğru orantı. Çapraz çarpıyorum. yirmi çarpı kırk sekiz eşittir altı çarpı B oldu. altı ile kırk sekiz sadeleştirdim. Buradan ne kaldı? sekiz kaldı. B değerim buradan yüz altmış çıktı. Bana da sorduğu soruda yüz altmış bölü sekiz çarpı ikiyi bölersen ve oranlarsan diyor. yüz altmış bölü on altıdan cevabım on olarak çıktı. Cevabım B şıkkıdır. sekizinci örneğimizdeyiz. iki x eksi y artı dört z eşittir otuz iki olduğuna göre x, y ve z ifadelerinin değerleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. X dört ile orantılı, ters orantılı olan x yerine ben k bölü dört yazıyorum. Y değerim iki ile ters orantılı, k bölü iki yazdım. Z de beş ile ters orantılı olduğu için k bölü beş yazdım. Bu ifadeleri bu bağıntıda yerine yazalım. iki çarpı k bölü dört eksi k bölü iki artı dört çarpı k bölü beş eşittir otuz iki oldu. Bunları paylarını eşitlersem toplam ve çıkarma işlemi yapmak için dört, iki ve beşi yirmide eşitliyorum. Burayı beş ile çarptım. Burayı on ile çarptım. Buraya da dört ile çarptım. Çarparsam on k eksi on k artı on altı k bölü yirmi eşittir otuz iki oldu. on k eksi on k sıfır oldu. on altı k bölü yirmi otuz iki ise on altıyı on altıya böldüm bir, otuz iki on altıya böldüm iki oldu. İçler dışlar çarpımından da k değerim buradan benim kırk çıktı. O zaman k yerine kırk yazarsam ben burada x değerim benim on oldu. Y değerim benim burada yirmi oldu. Z değerim burada benim sekiz oldu. on, yirmi sekiz hangi şıkta var? E şıkkında var. Cevabım E şıkkıdır. Evet, dokuzuncu sorumuzdayız. Buna göre aşağıdaki hangisi doğrudur demiş bize. A ile B sayısı doğru orantılıdır. B ile C ters orantılı, C ile D ters orantılı. Yani ne görüyorum ben burada? A artarsa B de artacak. A azalırsa B de azalacak.
B artarsa C azalacak. B azalırsa C artacak. C ile D ters orantı olduğu için biri azalırken diğeri artacak. Yine aynı ters orantı mantığı. A şıkkına baktık. A artarsa B ve C artar demiş. A'yı arttırdım. A artarsa B artar ama C ile B ters orantı olduğu için azalması lazım. A şıkkı yanlış. Diyorum ki B azalırsa A ve C ve D azalır. B azalırsa C azalamaz. Ters orantı bir kere baştan yanlış. C şıkkı. C artarsa A ve B artar, D azalır demiş. Şimdi C ile B aynı anda artamaz. Çünkü ne? Aralarında ters orantı var. Yanlış. D'ye geldim. D azalırsa A ve B azalır, C artar demiş. D azalırsa C artacak. Çünkü niye? Ters orantı zaten. C arttığı için B azalacak, ters orantı. A ve B doğru orantılı olduğu için A da azalacak. O yüzden cevabım D şıkkı oldu. onuncu sorudayız. Bir işi eşit kapasitedeki dört makine kırk beş günde bitirebilmektedir. Buna göre aynı işi eşit kapasitedeki on makine kaç günde bitirebilir diyor. Şimdi dört makine kırk beş gün diyorum. on makine kaç gün diyor. Makine sayısı arttığı için yaptığım iş miktarı azalmasa günüm azalacak, ters orantı. O zaman ters orantı bu ifadeleri ben karşı olarak çarpıyordum. dört çarpı kırk beş eşittir on çarpı soru işareti. Sadeleştirme yaparsam ben burada kırk beşi beşe böldüm dokuz, onu beşe böldüm iki oldu. iki ile dördü sadeleştirdim iki kaldığı için on sekiz günde on makine bu işi bitirebildiğini bulabiliyorum. on bir sorudayız. Yukarıdaki grafiğe göre A bölü B'nin eşiti kaçtır demiş. Bir taraf azalırken bir taraf artıyor. Ters orantı var. Ters orantı kurarsam diyorum ki bir iken yirmi dört olmuş. dört iken de B olmuş. Bu taraf arttığı için bu taraf azalması lazım. Ters orantı olduğu için karşılıklı alıyorum. yirmi dört çarpı bir eşittir dört çarpı B olduğu için B buradan altı geldi. Sonra diyorum ki sekiz iken A'ymış, bir iken yirmi dörttü. Burası azaldı. O zaman burası da artacak. Ters orantı karşılıklı alıyorum burada. sekiz çarpı A eşittir bir çarpı yirmi dört olduğu için A değerim buradan üç çıktı. Bana da A bölü B sorduğu için üç bölü altı yazarsan buradan sadeleştirdiğim zaman bir bölü iki olarak B şıkkı çıkıyor. Evet, on ikinci sorudayız. Buna göre yüz sekiz tonluk yükü on iki kamyon günde üç sefer yaparak kaç güne taşıyabilir demiş. yüz yirmi tonluk bir yükü on altı kamyon günde dört sefer yaparak beş güne taşıyabilmiş. Yaptığım iş yüz yirmi ton. Ne demiş? on altı kamyon günde dört sefer beş gün eşittir. yüz sekiz ton on iki kamyon üç sefer kaç gün olduğunu bilmiyorum. Soru işareti yazdım. Sadeleştirme yapayım. yüz sekiz on ikiye böldüm dokuz kaldı. dokuzu üçe böldüm üç kaldı. yüz yirmi dörde böldüm otuz kaldı. otuzu beşe böldüm altı kaldı. altıyı üçe böldüm iki kaldı. iki ile on altı gitti sekiz kaldığı için burasını sekiz günde taşıyabildiğini bulabiliyorum. Cevabım o yüzden C şıkkı oldu.